Aşka esir olan benim. Haber eylen aşıklara. Aşka gönül veren benim. Aşka baha kim yetire? Madeni kan olan benim. Yer gök dolu bu aşk durur. Aşktan hileyi yok durur. Aşk bahrisi olubanı. Denizlere dalan benim. Deniz yüzünden su alıp su veririm gönüllere. Bulutlayan, perran edip arşa yakın varan benim. Yıldırım olup şakıyan, gökte melekler dokuyan, bulutlara hüküm süren, yağmur olup yağan benim. Gördüm göğün meleklerin, her biri bir cümbüştedir. Hak calabın zikri neden, İncil benem, Kur'an benem. Gördüm diyen değil gören, bildim diyen değil bilen, bilen oldur gösteren ol, aşka esir olan benim. Deli oldum idi Yunus, aşk oldu bana kılavuz. Hazrete değin yalnız, yüz sürüyü varan benim. Canlar selam olsun.